Evet arkadaşlar, bugün Aslan ve Ezel'le yepyeni bir videoda karşınızdayız.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bunu kim aldı?
Bunu kim aldı biliyor musunuz?
Bilmiyoruz.
Bunu Aslan'la Ezel'e doğum gününde biri almıştı. Ama biz bekledik, hemen çekmedik videomuzu. Şimdi çekiyoruz. Videomuza başlamadan önce hemen size şunu duyuralım. YouTube kanalımıza abone olun. Instagram sayfamızı takip edin ve her ay sürpriz hediyeli çekilişlere katılıp bizden sürpriz oyuncaklar kazanma şansı yakalayın.
Kanalımıza abone olun.
Bugün ne videosu çekeceğiz, bize onu anlatır mısınız?
Kule! Kule!
Kule mi yapacağız?
Evet.
Önce buna bir bakalım neymiş bu eğlenceli bambu çubuklar. Burada bir sürü çubuk ve bağlantı parçası var. Bununla istediğimiz şekilleri yapabiliriz değil mi?
Şimdi açalım.
Aç bakalım.
Evet. Arkadaşlar. Şey var onda. Koltuk ve bir şey gördüm ben orada.
Evet, koltuk gibi bir şey var.
Evet işte buydu.
Evet, içine bunları takabiliyoruz hepsini. Bir sürü çubuk var, bağlantı parçası var. İstediğimiz her şeyi yapabiliriz bununla.
Baba bak şu baba bu ne? Bu ne?
Evet, masa gibi bir şey yapmışlar orada da.
Arkadaşlar. Açıyorum.
Evet, açın bakalım, açın bakalım çubukları.
Ben açamıyorum arkadaşlar.
Aslan yardımcı olsun hemen sana.
Aslan.
Oo, bir sürü çubuk çıktı.
Yeşil aldım.
Evet, bir sürü çubuk çıktı.
Nereden ne kadar çabuk var?
Bağlantı parçalarını da açar mısınız?
Bağlantı paydalarım bu mu?
Evet. Bağlantı parçalarını da açalım.
Bunlar ne?
Yapamıyorum.
Arkadaşlar bunların ismi ne?
Sakın.
Onların ismi bağlantı parçası.
Yani takılma pay.
Evet, o iki tane çubuğu birbirine o bağlantı parçasıyla yapacağız. Ama Aslan, ben yardımcı olayım mı? Bir saniye, çok dağıtma. Bir saniye.
Sakın. Sakın.
Evet, şimdi parçalarımızı tek tek takmaya başlayalım. Aslan, ne şekli yapabiliriz şu an? Masa mı yapalım?
Masa, masa, masa.
Füze mi yapalım? Ne yapalım?
Füze, füze, füze. Sen yapalım.
Füze de burada arkadaşlar. Füze yapacağız.
Ne baka yapalım.
Tamam ve burada bu küpleri de yapabiliriz.
Arkadaşlar anne.
Küpleri yaptıktan sonra Ezel'le Aslan bu küplerin içine girebilir.
Bakın ben yapacağım.
Evet, böyle takabilirsiniz uçuca bunları. Hadi yapalım şimdi.
Baba sen de bana öyle yapamayım.
Evet arkadaşlar.
Hayır daha bitmedi.
Tamam, daha bitmedi evimiz ama koskocaman bir ev yaptık Aslan ve Ezel'le birlikte.
Arkadaşlar burası küre Şey oldu.
Ezel, bu evi nasıl yaptık anlatır mısın bir?
Ben böyle istemiyorum.
Nasıl istiyorsun çatısını? Üçgen mi yapalım çatıyı? Aslan, nasıl takıyorsun bize bir onları göster bakalım. Koskocaman bir ev yaptık çubuklarla. Ve Aslan bağlantı parçalarıyla birlikte şu an onları bağlıyor. Evin son tuğlalarını koyuyoruz. Çok az kaldı evimizde. Aslan, buraya kapı yapmışsın bir tane, değil mi? En son buraya da bir tane çatı yapalım mı? Üçgen bir tane çatı yapalım buraya da.
Olur tamam.
Siz içeri girdikten sonra da buradan kapıyı kapatalım.
Olur. Bir dakika.
Tamam.
Ben siyasını yapayım evde.
Başka? Aa evet, burası da boşluk kalmış. Burayı da hemen tamamlayalım. Arkadaşlarına bir taraftan göster nasıl taktığını.
İzliyorlar zaten.
İzliyorlar zaten, değil mi?
Arkadaş değil ki. Arkadaş. Şurada yapalım.
Tamam. Hadi tak bakalım bir tane daha yanlarına. Sağlamlaştıralım arkayı da.
Ben de giyeyim mi baba? Anne nerede? Çabuk takalım.
Evet, evimiz bitti arkadaşlar. Kapımız da hazır.
Gel gel.
Ezel, evin içine gir bakalım bir. Hop.
<laughs> Ya.
Nasıl, rahat mı? Büyük mü? Rahat edebiliyor musun içeride?
Evet. Merhaba baba.
Merhaba Ezel. Aa, Aslan kapıyı kapatıyor üstüne. Aslan, Ezel nasıl çıkacaksan kapıyı kapatırsan?
Ay dur. Bağlantı parçası ayak.
Evet, bağlantı parçasını da oraya tak. Ama nasıl kapıyı kapatınca Ezel içeride kalır, dışarı çıkamaz.
Buradan tıktık.
Ama oradan sığmaz ki o. Sığar mısın? Dene bakalım.
Babam neden?
Hop, evet çıkabiliyor.
Daha bitmedi.
Tamam ama Aslan sen de gir içeri bence. He?
Ay ben daha bitmiyorum.
Oraya koyma, oraya koyma.
Ben sıktım.
Yoksa o ama giremez kimse oraya koyarsan ya.
Hayır. Sıktım. Giyebileyim. Giyebileyim. İzleyin.
Hadi bakalım.
Ben de giyeceğim. Ben giy o zaman.
Hadi bakalım. Nasıl gireceksin?
Giyeceğim.
Tamam.
Giysene.
Hadi sen gir Ezel.
Giy ama dur. Böyle giyemem ben. Girersin girersin. Yatarak giyeceksin. Ama ben yatarak. Ben böyle istemiyorum.
Tamam. Tamam, dene bakalım bir girmeyi Ezel.
Tabii.
Bak Aslan da girdi. <laughs> Aferin. Yavaş ama yavaş. Ezel sen de gir. Çok dikkat etmen lazım.
Aslan bu sanki Mario'nun kulübesi gibi oldu. Mario'yu da alalım mı buraya sonra? Ezel yavaş yavaş gir. Aferin be, eve girdiniz.
Burada kaldık.
Evet, orada kaldınız. Nasıl çıkacaksınız şimdi?
Biraz
Aslana baksana, aslan
küçücük kapıydı.
küçücük kapı oldu. Aslan hala evin içinden devam ediyor inşaata. Evet, evimiz bitti. Aslan ve Ezel eve girdiler.
Ay bitmedi.
Çok çok azıcık daha eksiğimiz kaldı ama değil mi? Şurası biraz yamuk oldu. Oraya biraz parça takmamız gerekiyor. Ama iki kişi içine sığdınız değil mi?
Tıktım.
Bir dakika. Aslan kutuyu alıp bize kutuda başka neler yapabileceğimizi gösterir misin?
Tıktım. Al istediğin kadar bakalım.
Tamam, bize bir gösterir misin?
Öf.
Neler yapabiliriz başka Aslan? Arkadaşlarınıza el sallayın ikiniz. Sen de salla Ezel. Birazdan farklı bir şekilimizle yeni bir video çekeceğiz. Ne yapalım şimdi? Hangi şekli yapalım sizce?
Ben önde kediye mama yaptım.
Kedi kulübesine mama bölünmesi yapacağız.
Evet.
Sonra da füze yaparız, tamam mı?
Tamam.
Hadi el sallayın bakayım.
Bay bay.